Madde 12a. Öncelikli yardımlar. 1. Yardım almaya hak kazanan kişiler, eğer bu yardımların alınması ihtiyaç durumunu önlemek, ortadan kaldırmak, kısaltmak veya azaltmak için gerekliyse, diğer kurumların sosyal yardımlarını almak ve bunun için gerekli başvuruları yapmakla yükümlüdürler. 2. Ancak aşağıdaki durumlarda bu yükümlülük geçerli değildir. 1. 63 yaşını doldurana kadar erken yaşlılık emekliliği almak zorunda değillerdir. 2. Konut yardımı veya çocuk parası ek ödeneği almak, tüm ihtiyaç sahibi hane üyelerinin en az 3 ay boyunca ihtiyaç durumunu ortadan kaldırmıyorsa, bu yardımları almak zorunda değillerdir. 3. 1 Ocak 2023 ile 31 Aralık 2026 tarihleri arasında, ikinci maddenin birinci bendine ek olarak, yardım almaya hak kazanan kişiler, erken yaşlılık emekliliği almak zorunda değillerdir. Örnek durumlar. A kişisi 58 yaşında ve işsizlik yardımı alıyor. Emeklilik yaşı gelmediği için erken emekliliğe başvurmak zorunda değil. B kişisi 64 yaşında ve işsizlik yardımı alıyor. 2025 yılında olduğumuz için 2026 sonuna kadar erken emekliliğe başvurmak zorunda değil. C kişisi 35 yaşında, düşük gelirli ve konut yardımı alabilir durumda. Eğer konut yardımı almak, tüm hane üyelerinin en az 3 ay boyunca ihtiyaç durumunu ortadan kaldırıyorsa, bu yardımı almak zorunda. D kişisi 40 yaşında, düşük gelirli ve çocuk parası ek ödeneği alabilir durumda. Eğer bu ek ödenek, tüm hane üyelerinin en az 3 ay boyunca ihtiyaç durumunu ortadan kaldırıyorsa, bu ödeneği almak zorunda. E kişisi 63 yaşında ve işsizlik yardımı alıyor. 2025 yılında olduğumuz için, 2026 sonuna kadar erken emekliliğe başvurmak zorunda değil. F kişisi 62 yaşında ve işsizlik yardımı alıyor. 63 yaşını doldurana kadar erken emekliliğe başvurmak zorunda değil. G kişisi 30 yaşında, düşük gelirli ve konut yardımı ile çocuk parası ek ödeneği alabilir durumda. Eğer bu yardımlar birlikte tüm hane üyelerinin en az 3 ay boyunca ihtiyaç durumunu ortadan kaldırıyorsa, bu yardımları almak zorunda. H kişisi 65 yaşında ve işsizlik yardımı alıyor. 2025 yılında olduğumuz için, 2026 sonuna kadar erken emekliliğe başvurmak zorunda değil. Bu madde, yardım almaya hak kazanan kişilerin ihtiyaçlarını azaltmak veya ortadan kaldırmak için öncelikle diğer mevcut sosyal yardımları kullanmalarını şart koşar. Ancak, belirli durumlarda, örneğin, erken emeklilik veya yeterli olmayan konut yardımı gibi, bu yükümlülükten muafiyetler tanınmıştır. Bu düzenleme, bireylerin kendi kendine yeterliliklerini teşvik etmeyi ve sosyal yardım sisteminin sürdürülebilirliğini sağlamayı amaçlamaktadır.